Deniz Ali gel bu tarafa oğlum. Gel amca hoparlörü getirmeye gitti. Gel. Gelin bakalım. Kral.
Bu kuş ya.
Kral. Kral. Lan nerede ya? Allah kahretsin.
Sen de düşürdün.
Deniz Ali kenara geç babacığım.
Kral!
Bağırın öyle.
Acaba buralar düşmüş müdür ya?
Bilmiyorum, bir yere sabit kondu o kesin. Korkusundan da şu an uçamıyor da sabit duruyor şu an. Nerede oldu belli. Normalde uçmayı bilmeyen kuş uçtu. Doğru mu?
Evet.
Neyi? Tavuğunu şu an Deniz elinde tutmaktan başka bir çaren yok. Elinde tutacaksın. Sen kendin getirdin tavuğu. Kral.
Kral! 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 Nereye kaçacak ya?
Baban hoparlörü getirsin inşallah belki sesten onu çağırırız.
İnşallah. Nereye gitti ya? Acaba o niye kaçtı? Tavuktan mı korktu?
Tavukla ne alakası var? Ha bir tane kuş uçtu ama o değildi herhalde değil mi?
Bileyim. Hangi?
Şurada bir kuş gördüm de. Deniz Ali kenardan babacığım, kenara geç. Sen kenara geç. Kenardan hadi.
Nerede?
Tamam sen kral diye bağır, bağır ama kenarda dur lütfen hadi. Geç kenara geç.
Nereden gördün uçan kuş?
Şurada bir tane gördüm de o değildi, küçüktü herhalde. Geç oğlum. Geç bu tarafa. Geç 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 geç.
O ne oldu ki? Kaçtı. Anlamadım vallahi.
Anlamadık biz de yani. Babanın sırtındaydı. Bir anda kaçtı.
Kral!
Evet. Kral.
Keşke çıkarmadı. Keşke çıkarmadı.
Çıkarmayacaktı zaten. Baban onu sürekli böyle gezdiriyor belinde. Yanlış yap. Dur bir kuş sesi duyuyorum sen. Kral.
Aşağıdan kralın sesi gibi bir şey geliyor.
Aha. Yok. Normalde bize seslenir biliyor musun? Adını falan söyler. Bir şey söyler. Fırat der, Furkan der, bir şey söyler. Kral der ya da. Dinleyin bakayım biraz sesinizi.
Kral!
Kral.
Ya! Kesinlikle bence bu buraya düştü.
He?
Bence buraya düştü.
İşte bir yere düştü.
Tutamadı. Bence buraya düştü.
Ya da sabit şu anda bir dalın üzerinde duruyor. Bilmiyorum. Şu baban hoparlörü getirse bir an önce.
Kral! Kia!
Kuş çağırma sesiyle belki çağırırız inşallah.